Top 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 yes yes.
Ne oldu?
Bak kaskı çıktı sadece.
Ya.
Yine yap. Öldürürsün.
Ama şarkısını söylemen lazım.
Şu gibi top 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 yes yes. Baba yine yap. Öldür.
Brr. Şimdi ne yapacaksın?
Ben şimdi baba çöle geldim.
Çöl mü?
Buranın tuvaletleri farklı. Aa, çöl olduğu için buranın tuvaletleri farklı, anladın mı?
Anladım.
Anne tuvaletler gelmiyor birinci bölümdeki. Bu şu gibi top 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 yes yes. Şu gibi W deep deep
Ona şu küçük yeter.
deep.
E kamera adamlar hep kazanıyor.
O zaman baba bunu yenemeyeceğiz. Boss geliyor, boss.
Hadi getir de boss'unu görelim. Benim boss burada.
Baba evet de baba bu diğer bosslardan daha kuvvetli bir boss. Baba boss'u da öldürdüğünde baba. Baba boss'u öldürdüğünde kara gideceğim. Yani buzlu dağlar, anladın mı?
Anladım.
Baba niye hep kameraya çekiyorsun?
Hatıra kalsın senle benim.
Baba öğretmenime çekmiyor.
Yok. Büyüdüğünde izleriz.
Tamam.
Çünkü zaman çok hızlı.
Evet değil mi?
Evet.
O ikinci yerin baba boss'u çok farklı.
Sence zaman ne demek Yusuf?
Zaman baba yaşlarımıza göre bir şey değil mi?
Yaşa mı?
Baba ben ikinci tuvaletimi bitirmek üzereyim.
Efendim.
Bunun için çok uğraştım.
İkinci tuvaletin mi?
Hı. İkinci boss'u yani.
Oğlum tuvaletin geldiyse tuvalete git.
Hayır.
E ne hangi tuvaleti bitiriyor?
Tuvaletim gelmiyor. Bu tuvaleti. Sadece şunda kaldı. Ve ya parçalandı.
Hadi kapıştıralım.
Dur baba daha bitirmedim.
Senin boss gene küçük oldu.
Bu gibi.
Oo, uçan.
Uçuyor mu? Uçuyor mu baba?
Uçan yapmış.
Dur baba, ona birkaç yardımcı da yapacağım.
Ve şimdi biz onu nasıl öldüreceğiz? Kapıştırıyor muyuz şimdi?
Evet, kapıştırıyoruz. Boss geldi. Ben yanında da yardım. Ben ilk önce küçükleri mi ayıracağım? Baba hadi boss'a vur bakayım. Baba boss'a vur bakayım.
Sen benim boss'a vur. Oo, öldü.
Baba bunda baba hadi baba.
Bu şapkalı boss.
Baba dur baba. Şu evini kırarsan baba uçamaz. Baba evet.
Roketleri mi? Aa, aa. Aa, aa. İşin bitti şapşal. Hadi güle güle.
Ben şimdi diğer dünyaya geçiyorum.
Biz bu dünyaya hükmedeceğiz.
Baba.
Veh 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 veh.
Ben savaştığım boss'ta şuraya geliyordu. Evet bu boss.